Arkadaşlar merhaba. Hi-level marka bir diskimiz var, SSD. Şimdi bunun arızasını bir görelim. Sorun neymiş? İzleyelim. Şimdiden teşekkürler izlediğiniz için.
Hi-level marka SSD'miz 120 GB. Bilgisayar hiçbir şekilde görmüyor SSD'yi. Bunu bu şekilde ben açtım. Şimdi size çözümünü göstereceğim. İlk önce nereleri kontrol ettik bir görelim. Multimetremizi DC konumuna alalım. Şurada bir GND noktamız var. İlk önce bir sigortalardan başlayalım. 5.34. Bobinleri ölçüyoruz. 3.3. BIOS beslememizi ölçüyoruz. 3.3 var. Bu tarafta sigortalarımız var. Sigortalardan ölçelim. 3.3. 3.3. Burada başka sigorta yok. Bir de burada var. 1.2. Voltajlarımız var gibi görünüyor bu tarafta. Tekrar gene de 1.2. Buraya bakalım. Burada da 1.2. 1.1. Yani voltajlar bir genel olarak var. Kartımızda patlak çatlak bir yerde yok. Gayet temiz görünüyor. Muhtemelen BIOS arızası var bunda. Başka bir SSD'den aynısından şurada gördüğümüz BIOS çipini ch341 programlama cihazıyla yazılımını kopyalayıp bunu aktaracağız. Gördüğünüz gibi böyle SPI flash programlama cihazı ile şuradaki bulunan çipin yazılımını kopyaladık yerinden sökerek. Onlara video çekemedim, kusura bakmayın. Daha sonra cihazı bilgisayarımıza takıyoruz. Tabii şu anda ben onları çekemedim ama zaten işinize yarayacak yine de. Şu programın yeni versiyonu var. Onu ben açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. ch341A. Bunu çipimizi buraya yerleştiriyoruz. Bir lehimle ya da mandalla. Daha sonra o çipin, çünkü aynı marka modelinden yok burada listede. Giga DC ve Giga Device yazıyoruz, seçiyoruz. Burada 25Q20 bunu seçip Read diyoruz. İlk önce mevcut çipin yedeğini alıyoruz. Buradan read dedikten sonra tabi şimdi boş okuyacak. Hepsi FF gördüğünüz gibi. Ama ben örnek göstermesi için, örnek teşkil etmesi için yapacağım şimdi. Bunu kaydediyoruz daha sonra. Gördüğünüz gibi bu eskiydi, bu yeniydi. Ben önce kaydettim. Tabi bunları kaydettikten sonra bir isim verip kaydediyorsunuz. Daha sonra açılmayan diskteki BIOS'u söküp tekrar burada bu şekilde seçim yapıp program tuşuna basıyorsunuz. Şu şekilde seçiyoruz. Ben bunu yine ekleyeceğim buraya. Olmayanlar için. Program diyoruz. Bu şekilde soru soruyor. Tabi burada çipimiz olmadığı için bir şey yapamayacak. Bu şekilde yazdırıyoruz.
Gördüğünüz gibi diskimizi biz buraya taktık.
Enerjiyi verdiğimiz anda çalışacak. Şöyle verelim. Hiçbir ışık yanmıyordu üstünde. Ama şimdi tabii ki gördüğünüz gibi diskimiz geldi. Şöyle. İzlediğiniz için teşekkürler.